Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah
Celle Celaluhu Amme Nevaluhu ve la ilahe gayruhu Nebi'el Mustafa Ali'el Murteza Ebu Bekir Sıddık Hem Ali Abbas Hasan-ül Basri Habibi Acemi Davud-u Tariyle Kalpler pür sefa Maruf-u Kerhi Sırrı Sakati Cami-ü Tarih Cüneyd-i Bağdadi Mimşad Muhammed Zinnur Muhammed Bekri Veceheddin Kadir Sühreverdi Kutbettin Rüknettin Muhammed Şiraz Zahid Muhammed Geylani Cemalettin Baz Ömer el Halveti bir evvel yaz Muhammed İzzettin Sadrettin Riyam Seyyid Yahya Şirvani ile ettiler kıyam Muhammed Taceddin Alaaddin Uşak Yiğit Başı Karamani Sinan'da Kuşak Kutbul Afak Gavs-ı Uşak Hatemen bir nesli pak Seyyid Hasan Hüsamettin Uşaki koludur
Hak.
Mimcani Garibi Ali Sinan Keşani Halil Abdülkerim Han Osman Hamdi Cemal Selahattin Zühtü Süleyman Vasfı Galip Şemsettin Talib İrşadi Hüseyin Kamber Necati Gülzari Fehmiye Ömer. Onur geldi şimdi İbrahim İpek yanar Sırrı Nurullah'ta eylemiş karar İsteyen aşıklara eylesin vefa Ya Rab senin aşkınla bulsunlar sefa.